Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İsmet RG'nin yüzünü yaptım derken bunların ne işi var burada ya? Bunların alakası yok. Bu kalsın yani, şaka hep şey kırıyor. Gördüğünüz gibi fotoğrafa bakarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü üstündeki şu Pikachu gibi şeyi yapmak gayet de zor olacak. Yani diyen varsa senin yaptıkların çok kolay. Kendi yapsın. Söylesin kanalın adını. Açsın kanalını bakayım. Yapacak mı? Yani ben çoğuna fotoğrafa bakmadan yaptım çünkü. Hiç fotoğrafa bakmadan yaptım aslında. Hepsini neredeyse ama çok zorları vardı. Mesela Kaan Style'da da acayip zordu. Neyse ben yapayım. Videondan zamanımız gitmesin. Zaten şu kafasındaki Pikachu'yu beraber yapacağız fotoğrafa bakarak. Arkadaşlar bitti. Şimdi blokları ayarlıyorum kafasına göre. Şimdi hazırım. Fotoğrafımız burada. Zaten sadece kafasını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk detayımızı anladım. Girsin ve ilk detayımızı çok güzel anladım. 10 numara anladım. Şuralar böyle. Yanaklar bunlar. Hı. Bu yanak oldu. Hop hop. Tamam. Şimdi. Hadi gir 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 gir. Şöyle bir detay anladım. Yanağın bir üstüne beyazlık. Böyle böyle böyle. Hı. Oluyor harbi. Bakın. Sonra bunu ne yapacağım? Hadi girsin. Gir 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 gir. Hı. Tamam. Bir dakika. Yanaklardan. Tamam tamam anladım. Detayı şimdi anladım bakın şimdi. Tam şimdi yani. 1, 2, 3, 4 maalesef. Biz 4 yapacağız. Hop böyle yap.
Ama bir dakika. Yaptık ama yanlış yapmışız. Şimdi yanlışlar bayağı yanlış var. Öncelikle şunu kırıyorum. Şurayı biz sarıya sarı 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 sarı. Sık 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 sık. Şöyle böyle. Böyle böyle. Tamam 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 tamam. Hop. Hop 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 hop. Dın dın. Şimdi böyle oldu. Şöyle 1 2 3 4. Neyse. Bunu da koydum. Heh, üstündeki Pikachu. Gördüğünüz gibi Pikachu. Bu Pikachu. Senin adın Pikachu. Böyle daha mı iyi sanki? Şöyle mi daha iyi? En iyi böyle, neyse. Böyle oldu arkadaşlar. Video bitti. Kanalım düzgün söyleyeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yine düzgün söyledim. Niye artık söylemeyi biliyorum. Niye? Neyse bay bay.